Hep beni suçluyor zaten.
Ece Hanım. Ece Hanım biz köy yerindeydik. Köy yerini bilin zaten.
Yani
İşine, gücüne, malına, melana bunlar dışarıdan okuyorlardı. Servis gelip götürüyordu.
Evet.
Bu açık saçık giyinmiş. Ben onu
Ya ya.
açık saçık babası buna razı olmadı.
hayır, bir de bir şey söyleyeceğim.
Yalan söyleme.
Bütün dert bu mu yani?
Yalan söylemiyorum. Sen
Kızın açık
Benim
yalan söylüyorsun.
saçık giyinmesi
hocalarım
Babası razı
mi?
şahit.
olmadı.
Benim hocalarım da biliyor anne neyin ne olduğunu.
Babası buna razı olmadı.
Ya bu arada ben bir şey söyleyeceğim.
Okutmayacağım deyince bunu böyle yaptı.
Ya böyle bir annelik, ben hakikaten buna isyan ediyorum. Yani kızım açık saçık giyindi diyerek bütün bütün bu olaylara, yaşadığı fiziksel şiddete, psikolojik şiddete, ondan sonra madde bağımlılığına, ondan sonra suça karışmasına, bütün bunlara kızım açık saçık giyindi diyen bir anneyi ben kabul etmiyorum bu arada.
Yok. Yok hani diyorum, onu demek istemiyorum. Senden şiddet uyguluyor diyorum babası diyorum. Belki ondan yapmıştır diyorum. Benim yanımda babası dövmüyordu. Hiçbir zaman babası yapmıyordu.
Yalan söyleme. Sen göz yumuyordun,
Kendi aksiydi.
Sizin yanınızda dünyanın en iyi
dövüyordun.
Dövmedi.
babasıydı da sonra
Evet.
Hiçbir zaman dövmedi.
arkanızı dönünce mi dövüyordu, anlamadım.
Babası çok iyi birisiydi.
Efendim?
Babası öyle biri değildi. Kendi yapıyordu.
Savunur zaten. Gerçekten hep böyle zaten.
E bu kız kendi kendini mi dövüyordu o zaman, şiddet görüyordu? Ben anlamadım ki, kendi kafasını git duvara mı vuruyor?
Hani kendi kendi dövmedi. Hayır. Hayır Ece Hanım. Kendi kendini dövmüyor diyorum. Babası diyorum hani öyle biraz hani gözünde kıskandırdı çocuklarını yani. Öyle
Peki ben
Sen yalancısın.
çok severdi.
Bir kere bir kere ergenlik çağındaki genç kızların giyimlerini kendi yaş grubu gibi giyinmeye çalışmalarını sanki çok kötü bir kız çocuğu olacakmış, ilerisi için tehlikeli olacakmış gibi algılamanız da sağlıklı değil.
Sen yalan konuşuyorsun. Ben yalan konuşmuyorum.
O çocuklar da bir süre sonra zaten kendi giy köy yerinde olsa bile, köy
Ya köy yerinde, köy yeri ufak bir yer.
Sen her şeye göz yumdun.
yerinde olsa bile ne yapabilir ki? Küçücük kız çocuğu yani. Yetişen bir kız çocuğu. Yani bir değişiklik gördüğü zaman baskı yapacağınıza izin verseydiniz belki bunlar olmayacaktı.
Baskı yapmadım. Hiçbir zaman baskı yapmadım. Ben çocuklarıma güzel davrandım.
Baskı yapınca, baskı yapınca daha fazla o bir yöne doğru kaymaya başlıyorlar.
Ben çocuklarıma...
Hiçbir zaman bize iyi davranmadın sen.
Evden kaçmaya kadar gidiyor.
Hayır, kendi kaçtı.
Yani
Rahatlık tepti onu. Ben
Sen yalan
rahat.
hiçbir şey yapmadım.
söylüyorsun.
Kendi kaçtı.
Sen hiçbir zaman bizi tutmadın.
Tuttum. Her zaman sizi tuttum. Ben sizin arkanızdaydım.
Yalan söyle, yalan konuşuyorsun anne ya.
Hayır.
Ya ben burada
Gerçekten yalan konuşuyorsun ya.
Hayır.
can alıcı bir dakika Büşra.
Ben yalan konuşmuyorum. Allah var üst yanda. Ben hiçbir zaman yalan konuşmuyorum.
Ya ben size çok önemli bir şey sormak istiyorum.
Sen yalan konuşuyorsun
Burak
Benim canım
bana.
anne.
yanmasa ben buraya şu, şu an çıkmazdım. Gerçekten de öyle yani.
Yalan söylüyorsun.
Büşra bir dakika.
Sen kimden ne kopartacaksın?
Ya ya bu çocuk yurtta niye kaldı? Bak şimdi birkaç tane sorun varsa. Bir, yurtta niye kaldı? İki, biraz önce dediniz ki baba şiddet uyguluyor dediniz. Daha sonra babası çok iyi dediniz. Ya şimdi bir defa bu çocuk görmeseniz bile mutlaka gelip...
Yok. Yok hani diyorum o giyiminde tarzında diyorum. Onun için, onun için herkes çocuğuna mesela kızar.
Ha yurda... Hayır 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 hayır. Hayır.
Bütün dert giyinmesi tarzı.
Çocuğuna kızar.
Tamam, yurtta, yurda niye verdiniz? Yurtta niye kaldı? Onu merak ediyorum.
Onu, ona kendine bir sor.
Yani, ya şimdi ya, ya öyle bir şey ki bakın ben mesela yerinizde olsam
Sana soruyor işte.
Hayır ben zaten bir dakika niye kendine sorsun ki anlamadım.
Cevapla.
Zaten iki gündür söylediği bu. <coughs> Beni diyor ben niye yurtta kaldım? Bütün bunlara ne sebep oldu?
İşte
Sen anne bana bir onu söyle diyor.
Ben sizden niye koptum?
babasını şikayet ediyor. Babam bizi dövüyor dedi.
Niye?
Babam bize şiddet uyguluyor diye.
E, uyguluyor dediniz az önce zaten.
Şiddet uyguluyor babasını
Uyguluyordu dediniz. Ben arkamı döndükten sonra uygul...
uyguluyor dedi.
Evet.
Gitmiş okulda onu söylemiş. Şiddet uyguluyor, şey yapıyor. Babam bize şiddet uyguluyor diyerek de.
Hayır siz
Bir ben mi söyledim?
Onda o da gitti, onu yurda aldılar çocuğu.
söylediniz az önce. Siz siz söylediniz az önce babası babası şiddet uygulamış uyguladığını babasını. Siz de söylediniz az önce.
Kendisi işte gitmiş öyle de ifade vermiş. Babam bana şiddet uyguluyor, şöyle yapıyor, böyle de ifade vermiş diyorum ha. Ben demedim şiddet uyguluyor diye.
Az önce kendiniz de söylediniz şiddet uyguluyordu babası diye. Söylediniz bunu, ben duydum kulağımla.
Hatta dediniz ki benim önümde uygulamadı ama uyguluyordu kıyafetlerinden dolayı dediniz.
Hani kızıyordu, giyme böyle kızım köy yerindesin, sen böyle niye giyiniyorsun? Bizim hani dostu düşmanımız var, böyle giyinme diyordu.
Siz mi söylüyordunuz ona?
Bu da dedi aksini yapıyordu.
Eşinize siz mi söylüyordunuz? Ee, babasına Büşra'nı siz mi diyordunuz köy yerinde bize e, ne derler bu kız böyle açık saçık giyiniyor diye babasına siz mi söylüyordunuz?
Olabilir.
Ya ben de diyordum yeri geliyor, ben de diyordum kızım öyle giyinme bak diyordum.
Bence öyle zaten, evet yani.
Ben de diyordum yeri gel babası da diyordu hani ki öyle giyinme kızım, biz burası hani küçük bir yer.
Ha.
Hani yapma böyle diyerek de.
Ya ben gerçekten de...
Onu kim olsa babadır, sen olsan demez mi çocuğuna?
Hayır hayır.
E peki siz böyle şiddete meyilli bir babayı niye dolduruşa getiriyorsunuz annesi olarak, ben onu anlamadım.
Ben doluşa hiçbir zaman babasını getirmedim, söylemedim de ben babasının yanında demedim. Ben kızımın kendine diyordum, ben babasına demedim.
Ben ne yaptım ki ne diyeceksin anne? Ben çocuktum zaten. Ben ne yapabilirim ki yani? Yapacağınızı siz yaptınız bana.
Bu çocuk niye yurtta kaldı? Bu çocuk niye yurtta kaldı? altı ay boyunca niye yurtta kaldı Büşra, Nuray Hanım?
Diyorum ya babasını, babasını şikayet etti, bizi dövüyor diye babası da hapise attırdı. Babasını hapise attırınca bunu da işte devlet aldı.
ya, yani Büşra mı attırdı babasını hapse?
Evet.
Siz kızıyor musunuz Büşra'ya
Nasıl oldu o iş?
Yani
babasını hapse attırdığı için? Fiziksel ve psikolojik şiddet uyguluyor diye hapse attırdığı için kızgın mısınız Büşra'ya?
Ben kızım içinde gitti, oğlum gitti. Ben her şeye üzülüyorum, her şeye şey yapıyorum ama
Hayır hayır, siz
Sen sadece babama üzülüyorsun.
hepsini unuttuydum, affettiydim.
babasını cezaevine gönderdiği için kızgın mısınız Büşra'ya?
Affettiydim hepsini, hepsini yani evlat daha
Yalan.
Siz benim soruma bir...
üstün geliyordu. Babasını şey yapmıyordum, ben kızım daha üstün geliyordu.
Yalan yalan.
Siz öfkelendiniz yani babasını cezaevine gönderdiği için.
Yalan söylüyorsun.
bir şey.
Hayır, hiçbir şey demedim, hiç öfkelenmedim, itmedim de.
Peki siz ona dediniz mi şikayetini geri çek diye?
Ben hep kızımın arkasında durdum.
Hiçbir zaman durmadım.
Ben burada çocuklarıma, bir dakika, ben bu köy yerinde çocuklarıma bakamıyorum. Sen kardeşlerine bakamıyorum senin. Sen babanın şikayetini geri çek de baban tekrar evine gelsin dediniz mi?
Hayır, hiçbir zaman demedim, hayır. Hiçbir zaman demedim. Kendisi vicdan azabında çekmiştir.
Yurttaki hocalarım da bağlansın konuşsun yani.
Hayır. Hayır.
Ben buradan söylüyorum. Eğer izliyorlarsa gerçekten senin nasıl bir anne olduğunu onlar da biliyor anne.
E peki bu adam cezaevinden niye çıktı?
Ben seni yana, ben seni yana gittim.
Ha niye çıktı cezaevinden cezasını çekmeden şikayetini niye geri çekti Büşra?
Kızım nasıl diye, nasıl diye yana çıkartmaya gittim. Ben uğraştım kızım çıkartayım getireyim yanıma diye.
Durup dururken bana fiziksel psikolojik şiddet uyguluyor dediği babasıyla ilgili şikayetini niye geri çekti Büşra?
Bunun bu öyle vicdanlı birisiydi. Hani öyle şey yapmıyordu. Dayanamıyordu bir sefer babasına.
Yalan söyleme.
Ama siz bana iki gündür çok başka bir kız portresi çiziyorsunuz. Bir anda şimdi vicdanlı birisiydi diyorsunuz.
Ha, öyle dedim.
Benim kafam karıştı.
Onda dayanamadı. Demek ki dayanamadı. Babasının ifadesini geri aldı.
Hayır, ben ondan çekmedim.
Ben hiçbir zaman baskı uygulamadım.
Durup dururken dayanamadı.
Hayır, ben ondan çekmedim. Senin ısrarın yüzünden çektim.
He, baba, baba, baba kaç yaşındaydı o şiddeti uyguladığında?
Yalan konuşuyorsun.
Babası, yalan söylemeyeyim, kırk iki miydi?
Heh.
İyice de bilemiyorum.
Şimdi kırk iki kırk üç yaşındaki bir adam durup düşünmeden hareket ediyor. Kızına şiddet uyguluyor. Bundan dolayı cezai işlemde karşılaştığı için küçücük on dört on beş yaşındaki Büşra kabahatli oluyor. Bu doğru mu? Nasıl oluyor bu iş?
Anlamadım.
Anlamazsın, bak dinle.
Çünkü açık saçık giyiniyor.
Çünkü Büşra genç bir kız, on dört on beş yaşında ama baba kırk iki kırk üç yaşında.
Evet.
kırk iki kırk üç yaşındaki baba on dört on beş yaşındaki kızı kız çocuklarının, diğer kız çocuklarının giydiği gibi giyinmesine karşı çıkıyor diye dövüyor.
Evet.
O adam bu bir dakika bir dakika bir dinle bir dinle bak anlamadım diyorsun, bir dinler misin?
Dövmüyordu, öyle dövmüyor. Bizim yanımıza hiçbir zaman vurmadı, hiçbir zaman dövmedi.
kırk iki yaşındaki adamın hiçbir suçu yok hapse girdiği için, dövdüğü için, hiç durup düşünmeden hareket ettiği için, kalkıp dövdüğü için, başına böyle bir şey geleceğini düşünmediği için on dört on beş yaşındaki bir çocuk suçlu oluyor.
Evet.
Siz ailecek böyle bir karar vermişsiniz. <clears throat> Büşra suçlu, Büşra suçunu çeksin ve ona çektirtmişsiniz hakikaten. Yani gerçekten çektirtmişsiniz.
Çektirmedim. Ben hiçbir zaman çektirmedim.
Bütün hayatını yok etmişsiniz.
Ben
Ve bununla ilgili hiçbir hala sorumluluk almıyorsunuz.
çektirmedim.
Baba almamış, hapse de girmiş almamış, bir de çıkmış, bir de güzelce çıkmış.
Ben ben çocuklarıma sahip çıktım. Benim yanımda da çocuklarım var. Ben her zaman çocuklarımın arkasındayım.
Hiçbir zaman sahip çıkmadın, hiçbir zaman yanımızda durmadın.
Ben çocuğuma diyorum.
Sen her şeye göz yumdun, sustun anne.
Ben çocuğuma diyorum. Eşini bıraksın. Ondan hayır gelmez. Gelsin hay hay. Başımın üstünde yeri var.
Ama bakın ben dünden beri Nuray Hanım, dünden beri şöyle bir anne görüyorum karşımda. Açık saçık giyinmesin, çocuğuma sahip çıkayım. Eşini bıraksın, eşinin ailesi bıraksın, çocuğuma sahip çıkayım. Sürekli şart, anne sevgisi karşılıksız, koşulsuz, hiçbir şey e, istemeden, beklemeden verilen bir sevgidir. Yani böyle kendiliğinden bir sevgidir benim bildiğim kadarıyla.
Ben de, seviyorum ben.
Böyle sürekli bir şarta bağlanan, sürekli hak edilmesi gereken bir sevgiden bahsediyorsunuz veyahut da anne şefkatinden bahsediyorsunuz. Dünden beri böyle bir şey var. Ben bunu hakikaten anlamakta güçlük çekiyorum bir kere. Başlı başına bu çok büyük bir problem. Yani dünden beri sürekli ya kocasını bıraksın o zaman gelsin, şunu bıraksın o zaman böyle yapsın, e, açık saçık giyinmesin o zaman bakarız. Böyle bir anne o profili olabilir mi? Ben hakikaten güçlük çekiyorum bunu anlamakta. Başlı başına siz...
Yani anne babanın yerini almış hala, aynı şekilde sistemi devam ettirmek istiyor.
Ya ben o eşiyle diyor, beni eşimle diyor kabul et. Ben onu eşiyle kabul edemem.
Döver, döverim,
Sen babamı...
Ben eşiyle kabul edemem.
seni ezerim, e, yalancı diye herkesin önünde söylerim ama sen benim dediklerimi yaparsan bunların hepsini geri çeker seni alırım.
Gelsin, benim kızım tek gelsin. Ben o...
Yani Büşra'nın sürekli işi gücü bırakıp çocukluğundan beri sizin sevginize ya dilenmesi ya hak etmesi gerekiyor.
Cezalandırmak istiyor hala anne.
Benim anladığım kadarıyla bu. Yani Büşra'nın zaten bütün işi anne sevgisini, o kendiliğinden olması gereken şeyi hak etmeye çalışmak. Başlı başına iş tanımı bu Büşra'nın çocukluğundan beri.
Karşılıksız.
Böyle bir şey olamaz. Zaten yani bu kabul edilebilir bir şey değil hakikaten. Ee, ben çok da güçlük çektim yani anlamakta böyle bir şeyi ve bir taraftan da çelişkiler de var. Yani bir taraftan baba şiddet uygulamış olabilir, uyguluyordu da ben görmezken bakmazken falan deyip, görmediği bakmadığı şeyi uyguluyordu da deyip, öbür taraftan hiç şiddet uygulamadı deyip, ondan sonra e, her şeyle kötüleyip kızı, ondan sonra vicdanlı çocuktur babasıyla ilgili şikayetini geri çekmiş de olabilir deyip, böyle sürekli bir çelişkili bir ifadeler var. Ben hakikaten anlamakta çok güçlük çektim Büşra senin anneni. Çok net. Onu söyleyeyim.
İşte zaten olay şöyle, birçok kişi anne baba oluyor, çocuk doğuruyorlar ama gerçek anne babalığı yapamıyorlar.
Gerçekten.
O zaman çocuklar büyük oluyor, anne babalar da çocuk oluyor. Bunların davranışı da o çocuk gibi davranmışlar. Halbuki on dört yaşındaki kız çocuğunun köy ortamı, sanki bütün köylerde kız çocukları farklı giyinirse dayak yiyorlar ya da dayak atılıyorlar. Var mı o zaman bütün köylerde aynı şey olmasın? Öyle bir şey yok. Bu ailede var. Bu aile bu konuda diretmişler. Küçücük bir çocuğa karşı yani gerilla yöntemi uygulamışlar.
Çok acayip. Hakikaten aileyi kazı altından düşmanın çıkıyor gibi bir durum var.
Evet.
Yani korkunç bir durum. Şimdi biz bunu devam ettireceğiz ama şunu çok net söyleyeyim. Çok çelişkili şeyler söylüyorsunuz. Onun için biz bu belgeleri görmek istiyoruz. Ee, o belgeleri yarın mutlaka bu kızın hakkını alması için de elimizden geleni yapacağız. Onu çok net söyleyeyim. Yani bir kere başta hak ettiği anne sevgisini keşke alabilmesi için elimizden geleni yapabilsek ama o benim elimden gelmiyor o kadarı. En azından bundan sonrasına ilişkin hakkını alabilmesi için elinden elimizden gelen her şeyi e, yapacağız. E, ve belgeleri de mutlaka istiyoruz.